Görüntü ve seslerin tamamıyla oynanmıştır ve hiçbiri gerçek değildir.
Could scale up and get inexpensive enough. So now we're involved in trying to make sure we get a very efficient digital payment structure set up for all the poorest in the world to get financial products that work for them.
Ya Zeki abi, ben oraları pek anlamadım ya. Posta arabasından sonra yok bende.
Dur o zaman şöyle yapalım.
Deminden beri Windows düğmesine basıyormuşum ya. Şerefsizim bak, CTRL'nin hemen iç tarafa doğru Windows tuşu var. Lan bak ne kadar salağım ben ya. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, verdiğiniz bilgilerin hepsi bir boka yaramaz ya. Türüjenmiş, yok zehirmiş, yok az bir şey biber ek üstüne, yok biraz kaşar rendele, öyle virüsün amına koyayım lan, öyle virüs mü olur amına koyayım. Yok iki domates kes, biraz biber dök. Nasıl türüjen, nasıl hack yapıyorsunuz lan siz? İlk önce çökertmek istediğin sitenin direkt adminine bayan nikiyle gideceksin. Adamla buluşmak için adres alıp evine gidip amına koyacaksın onun moruk. Ne sitesini sikeyim. Direkt adamın evine gideceksin amına koyayım kapısına. Battal Gazi'nin torunu Vankü gibi gideceksin. Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayarı diyeceksin. Al sana hack moruk ya. <laughs> Allah Allah.